Evet, Bursa Havalı Tüfek atıcıları bugün de atıştalar.
Ve Nescafeciler.
Ve Nescafeciler, Mudanya'nın güzelleri.
Bunun ucun
Evet, Puncher serileri.
var.
Deniz nerede? Sen de bana sorsana ya.
Cengiz Bey'in tüfeği yok ama atıyor.
Müdür o boş galiba.
<laughs> Bedava.
Adam atıyor beyler.
En iyi ben vuruyorum. Bütün tüfekler benim. Parça koparıyor orada.
Bu tüfek mi, yivli tüfek mi bilmiyorum. <laughs>
Canından can aldı.
Turgay Bey diyor ki hedeflerin ömründen ömür gitmiş.
Evet, son mermimizi atmışız.
Evet, güzelce koyalım yere, çizmeyelim. Hayvanları çizmeyelim. Burada bir Daystate mi var?
Şey mi onlar? Soluk mu?
Daystate'miş ya bu, hakikaten Daystate. Görmediğimiz tüfekler burada.
State.
Oh, F X D on iki.
O ilerideki büyük hedef var ya.
Bu tüfek efsanedir. Sahibi de efsane bir abimizdir.
E, mermi yok.
Vuramayacağı hedef yok Kemal abimiz. Bir bullpup kral daha. Ve Erdal abimiz bulbosuyla atışlarını yapıyor. Demirtaş Trap tesisindeyiz bugün. Bravo Erdal Bey.
Metehan bunu açıyorum.
Var mı yani ona?
Evet. Burada kimler varmış böyle? Buradaki atıcılar daha keskin. O yüzden.
Açıklama yapıyor muyuz kameraları?
<laughs> Evet, kameraya konuşun. Bu kameraya konuşun. <laughs> Hedefler şuradaki turuncular. Ama tabii vuramıyorlar. Ses çıkartamıyorlar. Ah bak, bir ses geldi Hasan Bey'den. Evet. Bir tane Nova'mız var. Burada Puncher'ımız var. Pitbull. Havlıyor mu abi? Oh.
İdare eder. Eğitiyoruz.
<laughs> Hayvan, hayvanı eğitiyorsun. <laughs> Oo, bir Türk bull da burada. Nasıl abi vurmuyor diyorlar. Vuruyor mu?
Vurmuyor abi şu anda. Ayar yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Vurur vurur abi. Evet.
Ya alışmışsın ne güzel mübarek.
Vay. Ne yaptı? Evet. Evet.
Şevket sen vurdun değil mi?
Evet.
Tam ortadan boyayı vurdu. Tam orta attı yani.
Vursun diye
Evet, ben Metehan Özden. Turkish Air Gunner.